Günaydın herkese. Saat şu anda tam 8.30. Biz evdeyiz bugün. Yağmur var dışarıda. Bugün Arya ile birlikte cilt bakımı yapacağız. Yani Arya ile birlikte dediğim annelik hali, yani çocuklara kadar cilt bakımı yapılırsa o şekilde yapacağız. Ama hamilelikte de cilt bakımı çok önemli. Her ürünü kullanamıyorum. Onun için size de hangi ürünlerin hamilelik için uygun olduğundan bahsedeceğim. O şekilde. Ve biraz mutfağı toparlamam lazım. Şurada gördüğünüz gibi eşyalar var. Burada bayağı tezgahın üstü kalabalık. Bugün biraz mutfakla uğraşacağım. Temizlik yapacağım. Ondan sonra Arya'nın oyuncaklarını biraz toplayacağız. Yani oynamadığı oyuncakları atacağız. Ondan sonra yeni dolabımız gelecek. Onu bugün kuramayabiliriz. Yarına kalır o. Yarın dolap kuracağız. Dolabın içini düzenleyeceğiz. Yani öyle bu sıralar biraz yoğun geçecek. Şimdi biraz kahveyle çikolata keyfi yapacağız. Her zamanki gibi saat <laughs> 9.30-9 oldu mu kahve içmem gerekiyor. Çünkü kahvaltıyı biz erken yapıyoruz zaten. Onun için kahve saatim 9-9.30 gibi oluyor. Bazen ikinci kahveyi de içiyorum ama fazla içmemeye çalışıyorum. Arya yine elimin altında. <laughs> Mutfakta.
Evet.
Kahve yapıyor bana. Tamam.
Şimdi ne lazım? Şimdi bu bir kaşık da bu. Buraya. Burada da süt katacağım.
Biraz daha kat. Bakayım. Biraz daha kat. Tamam. Tamam şumuz. Artık level atladık. Böyle büyük boy Kinder Überraschung alıyoruz. <laughs> Onun için böyle büyük boylar daha mantıklı oluyor aslında. Aç bakalım. Kocaman.
Kocaman.
Yardım edeyim mi?
Bu biraz küçük. Bence bunlar kesmeli lazım.
Yardım edeyim mi? Yok aşkım, bak böyle. Hah, açıldı.
O.
Oo. Ne varmış içinde?
Aç.
Açayım mı?
Adam.
Bakayım. Heh. Ne varmış bak bakalım.
<laughs> Ne o?
<laughs>
Spider-Man mi? Ne o?
Evet. Bu.
Spider-Man değil sanki var ya.
Evet, televizyonda. Bu da telefondan istiyorum. Aa bak kanatları da.
Ha. Aa, bu kadın olan. Tamam, hadi kur. Ben de şimdi biraz kahvemi içeceğim. Ondan sonra biraz kendime gelirim. Sonra da Arya'nın oyuncaklarını toplamaya başlarız.
Sonra birlikte oyun oynuyor.
Tamam, biraz da oyun oynarız. Ondan sonra anne maske yapacak.
Ben sana yardım edeyim.
Tabii canım, sen yardım etmesen olmaz ki. Ben tek başıma nasıl yapacağım?
Ben sana yardım.
Tamam kızım. <laughs> Neyse, sonra görüşürüz.
Hani sen... Bunlar da ne?
Şimdi Arya'nın şu kitaplarıyla başlayalım. Bu kitapları bazıları yırtılmış, bazıları yani okunmayacak hale gelmiş.
Bunlar da ne? Bunlar da ne? Bunlar da ne?
Onları kaldırmak istiyorum.
Bunlar da ne?
Ondan sonra küçük yaş için kitapları da kaldıracağım.
Bunlar da ne?
Yaşına uygun kitaplar kalsın. Diğerleri de kardeşinin olur. Hadi bakalım.
Evet.
Bak bu güzel daha. Bunu daha geçen sene aldık, hiç şey yapmadın.
Evet, biz şimdi malzeme almaya gidiyoruz.
Evet bak, bunu kullanabilirsin daha. Bunu kat kızım, içine kat. Ben sana vereyim, sen de içine kat.
Ama biz malzeme bundan almaya gideceğiz.
Malzeme mi? Tamam, onu da yaparız. Bu kitaplarını düzeltelim ilk önce.
Önce malzemeyi almaya.
Tamam, o zaman sen malzeme al, ben kitaplarını düzelteyim. Hadi.
Malzeme almaya. La la la. Almaya geldik.
Bunlar hep resim kitapları. Bunu da okuyor. Bu sıralar bunu çok okuyor. Burada böyle şey biraz zor. Ben bile zorlandım bunu bulmakta. İşte böyle sana Almanca diyor ki ne? Şunu bul, şunu ara falan filan. Böyle araman gerekiyor. Bu sıralar bununla vakit geçirmeyi çok seviyor aslında. Burada kalabilir. Bunu da kreşte doğum günü hediyesi olarak vermişler. Arya kardeş olacağı için. Conny und das neue Baby. Yani Conny ve yeni bebek.
Çiçek.
Hamilelikle ilgili bir kitap. Bu sıralar bunu okuyoruz bol bol. Ondan sonra resim kitapları.
Evet, şimdi aldım.
Bunlar hepsi işe yarar.
Malzeme almaya.
Bakın bu kitap da çok güzel bence. Böyle 3 yaş, yani 2 yaş üstü diyor da bence 3 yaş. Dur kızım. 3 yaş üstü çocuklar için böyle evdeki bulunan malzemelerden şeyler yapıyorlar. Oyuncaklar. Yani çocuklar artık yeni nesil çocuklar böyle oyuncak yerine ev eşyalarıyla oynuyorlar ya. Bu şekilde çok güzel şeyler var. Mesela bardaklarla kule.
Tenekelere top atma. Yani fikir veriyor size, şunları bunları yapabilirsiniz diye. Burada ne yapıyorlar? <laughs> Suyun içinde bir şeyler yapıyorlar, yüzdürüyorlar. Böyle hep ev eşyalarıyla ilgili.
Marul, ekmek, yumurta,
Bu kitabın ön sayfası çok kötü olmuş. Ama içeriği çok güzel.
bardak.
Bayağı sevdiği bir kitap bu da böyle.
Adınız mi?
İsimleri falan yazıyor.
Evet, yumurta.
Bunu ikinci çocuğa saklamak isterdim ama şu sayfa beni rahatsız etti.
Marul, tane ekmek, tane çiçek, tane bardak.
Aslında bunu buradan çıkarabilirim. Evet. Evet, öyle yapalım. Bunu ikinciye saklayalım. Arya bunu zaten okumuyor artık.
Aferin
Bunlara da bazen bakıyor. Bu da ikinci çocuğa.
Hazır ol.
Arya, buradaki oyuncakları bana göster. Hangisiyle oynuyorsun? Panda kalsın mı? Bunlar kalsın mı? Gel anneye göster.
Hayır, hayır.
Bu bebeği atalım mı artık? Bu bebeğin ayağı yok. Oynamıyorsun. Arya, bir şey soruyorum.
Yenisini de alırız.
Arya, ama sen hep bebeklerini pis yapıyorsun.
Hayır, ben yenisi almak istiyorum.
Yenisini almak istiyorsun, güzel oynaman lazım. Ben sana yenisini alamam. Bütün bebeklerini böyle şurayı kırmış. Yani dişiyle yapmış.
Çünkü ben şöyle böyle at.
Bu onun suçu değil.
Ben şöyle böyle hep şöyle bebek karnı almak istiyorum.
<laughs>
Sadece içecek almayı sevmiyorum. Artık oyuncak seviyorum. Benim 3 tane bebekleri seviyorum.
Tamam, bakayım, bütün bebeklerin kırıksa alabilirsin.
Almak istiyorum.
Tamam. Neyse, bunu atıyoruz o zaman.
Renginden koy.
Bak Arya. Bak burada ne var.
<laughs> Bu da senin.
<laughs> Yap bakayım. Yok yok, kendine yap. Kendine yap, ben seni.
Ben benimkini sattım ben. Bak.
Kalktı mı? <laughs> Niye hiç oynamıyorsun bununla peki? Bu kız çocukları neden böyle ya? Bütün böyle bebeklerin elbiseleri yok. Üstü yok. Her hafta üst giydiriyoruz bebeklere. Getir. Bütün Barbie'lerin elbiselerini giydirdik. Şu hariç, bir de şu hariç. <laughs> Hepsini bulduk. Bunlar hepsi Barbie, tamam mı Arya? Oynamak istediğinde oyna, üstünü çıkarma. Çıkardığında da giydir.
Şu çok amaçlı ıslak mendiller gerçekten çok işimize yarıyor. Çocuk odasında olsun, mutfakta olsun, banyoda olsun. Her yeri buna siliyorum. Geçen hafta da bunlar Angebot'taydı, indirimdeydi. Şimdi şuraları falan biraz sileceğim. Oyuncakları ayırdık. Şu mutfağı kaldırayım mı kaldırmayayım mı diye düşünüyorum. Çünkü haftaya bu Arya'nın odasını komple değiştireceğiz. Yani artık böyle biraz daha büyük kız odası <laughs> yapacağız. Böyle küçük çalışma masası gibi bir şey. Üstünde boyalar yapar, resimler yapar. Ondan sonra şu komple kalkacak. Buraya kadar dolap gelecek. Bayağı değişiklik gelecek aslında. Dışarıda öyle güzel bir yağmur yağıyor ki ne aslında tam böyle uyuma <laughs> şeyi ama uyuyamıyorum. Arya'yı uyuttuktan sonra biraz dinleneceğim, biraz uzanacağım. Şimdi biraz mutfağı temizlemek istiyorum. Mutfağı temizleyeyim, biraz ev işleri yapayım. Ondan sonra cilt bakımımıza geçelim. Ondan sonra yemek yaparız ve akşam olur zaten. O şekilde günümüz evde geçmiş olur. Bu arada ben temizlik yaparken saçlarım açık, asla duramam. Hadi başlayalım. Evet, Arya'yı yatırdım, yemeğimi yaptım, evimi biraz böyle günlük temizliğimi yaptım, bitirdim. Şimdi cilt bakımına geliyorum. Cilt bakımı hamilelikte biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Her ürünü kullanamazsınız. Ben böyle cilt bakımıyla ilgili çok ilgiliyim diyeyim. <laughs> Evet, ilgiliyim. Böyle araştırıyorum bayağı bir şey almadan önce. Yani benim için makyajdan önce cilt bakımı daha önemli. Onun için cilt bakımına daha da özen gösteriyorum. Haftada bir mutlaka bu söylediklerimi yapmaya çalışıyorum. Günlük olarak da zaten yüzünüzü temiz tutmak, nemlendirmek en önemli şeylerden birisi. Ama özellikle hamilelikte böyle vitamin C içerikli ürünler kullanıyorum. Şöyle şunlardan ampuller var. Çünkü vitamin C hamilelikte zaten cildiniz leke olmaya münasip oluyor. Yani yüzünüzde lekelenme oluyor.
Yani benim öyle bir sorunum olmadı şimdiye kadar ama olabilir. Onun için cilt tonumu da açmak için biraz vitamin C içerikli ürünleri kullanıyorum. Bu böyle bir temizlik balzamı deniliyor. Bunu böyle yüzüme sürüyorum. Bir dakika boyunca böyle bekletiyorum. Maske gibi düşünün. Bu arada yüzümü yıkamıştım önceden. Temiz bir cildi yapmanız daha iyi. Böyle maske bir şekilde sürüyorum yüzüme. Bir dakika bekletiyorum çünkü hangi ürünü sürerseniz sürün, mesela yüzünüzü yıkarken bile bir dakika boyunca bence bekletmeniz gerekiyor. Çünkü etkisini görmeniz için o şeyin, yani teninizin onu emmesi gerekiyor. Hani böyle hemen yüzünüzü yıkayıp suyla duruladığınız zaman çok da fazla bir etki etmiyor. El yıkama gibi düşünün. Neyse, çok konuştum. Şöyle saçımı keşke bağlasaydım. Tamam. Şimdi bunu bir dakika boyunca bekletiyorum. Sonra yüzümü yıkıyorum. Sonra geliyorum. Evet, geldim. Yüzümü yıkadım. Şimdi bu sayede benim gerçek yüzümü de görmüş olabiliyorsunuz. Böyle bazı yerlerimde kızarıklıklar var. Daha sonra ikinci adım, normalde ben yüzümü temizledikten sonra hemen bir maske yapıyorum. Maskeyi de tek bir tane maske kullanmıyorum. Mesela en sevdiklerim arasında şu Hayler'de maskesi var. Rossmann'dan alabiliyorsunuz. Bu da işte sivilceler için ya da gözenekleri derinlemesini temizliyor o şekilde. Türkçesi de ne oluyor? Türkçesi kil maske ama bunun içinde yağ da var. Jojoba yağı deniliyor. O var. Yani kil maskeye yakın bir şey. Daha sonra bir de şöyle Korelilere ait bu Asya maskeleri oluyor. Bu da Rossmann'da yeni gelmiş. Bunu da severek kullanıyorum. Bunun içinde de zencefil var, matcha var. O yeşil matchalar var ya, alıyordum sürekli. Ondan sonra pirinç yağı var. Falan filan birkaç şey var ve bu da cildinizi nem veriyor. Yani özellikle böyle biraz nem veriyor ve düzleştiriyor. Yani bu da güzel bir temizlik sağlıyor ama sivilceler için değil bu. Ben bunu bugün yapmıyorum. Maskeyi bugün yapmıyorum. Çünkü 2 gün önce maske yapmıştım zaten. Haftada 1-2 kere mutlaka yapmaya çalışıyorum. Bugün bırakıyorum maskeyi ama ikinci adımda normalde maske var bende. Üçüncü adımda ise tonik. Tonikle de L'Oreal, bu sıralar L'Oreal'ı kullanıyorum. Bunu da hamilelikte kullanabilirsiniz. İçinde sadece glikol soyra var. Glikol soyra de çok yani zararlı bir şey değil hamilelikte. Hamilelikte Dikkat etmeniz gereken şey ürünlerin içinde şey olmaması gerekiyor. Bu ne diyorlar? Salük, Türkçesini unuttum şu an. Salüksoyre. Türkçesini unuttum. Hemen bakayım sizin için. <laughs> Salisik asit. Salisik asit olan ürünleri kullanmamaya çalışın. Çünkü salisik asit hamilelikte hiç önerilmiyor. Retinol de önerilmiyor. Yani salisik asit yine %2'ye kadar öneriliyor ama retinol hiçbir şekilde önerilmiyor. Ben salisik asit olan ürünü kullanıyorum bir tane. Onu da göstereceğim. Ama onun yüzdesi az olduğu için kullanıyorum ve her gün kullanmıyorum. Şöyle tonikle cildimizi sildik. Üçüncü adımda serum var. Yani sevdiğiniz herhangi cildinize uygun bir serum kullanabilirsiniz. Hamilelikte yine vitamin C serumları çok iyi. Ben bugün bunu kullanacağım. Veya şu hyaluronik asit <laughs> denilen şeylerden de hamilelikte kullanabilirsiniz. Bunların da bir zararı yok bebeğe. Bugün vitamin C süreceğiz bugün. Böyle bir ampulün hepsini alıyorum. Ve boynuma, her yerine uyguluyorum. Bunu da sadece elimle yapmayacağım. Böyle şeyler var. Masaj aleti olarak biliniyor ama bu mesela bir ürünü yüzünüze sürdüğünüz zaman bununla böyle yaptığınızda ürün cildinize daha iyi geçiyor. Yani cildiniz bunu daha iyi emiyor. Hem masaj yapıyor, kan dolaşımını hızlandırıyor. Böyle yüzdeki kırmızılıklar falan bazen kan dolaşımından oluyor. Benim cildim de çok kızarır. Yani hemen kızarır aslında. Böyle. Bunların da teknikleri var. Yani kafanıza göre böyle böyle yapmamanız gerekiyor. Her zaman kulağa doğru götürmeniz lazım. Baş ağrısına da çok iyi geliyor. Ve kırışıklıklara çok iyi geliyor. Yani genelde bunu, orada ayna var, onun için oraya <laughs> bakıyorum. Genelde bunu kırışıklık için kullanıyorlar. Mesela özellikle şu bölgeye veya gözlerinin altına. Bir de soğuk olduğu için iyi geliyor. Kaldı son iki adım. Bir sonraki şey nemlendirici krem. Aslında vitamin C de nemlendiriyor cildi ama haftalık rutinimde, yani cilt bakım rutinimde kesinlikle bunu da kullanıyorum.
Bundan da böyle biraz alıyoruz. İçinde asilik asit var. Asilik asit. Evet, asilik asit <laughs> deniyor. Onlardan var işte. Ama bunun içinde 1.8 asilik asit var. Yani bunu hamilelikte aslında kullanabilirsiniz. %2'ye kadar kullanabilirsiniz. Ben az miktarda kullanıyorum. Haftada bir kullanıyorum. Normalde sabah akşam sürülebilen bir krem. Hamile değilseniz ve cildinizde sorunlar varsa kesinlikle kullanın. Çünkü gerçekten ben faydasını gördüm. Evet, gelelim son adıma. Son adım güneş koruyucusu. Güneş koruyucusu da çok önemli. Yani sadece hamilesiniz diye değil, yani tüm insanların kullanması gereken bir şey. Ama hamilelikte özellikle kullanmanız gerekiyor. Çünkü ikinci trimesterden sonra cildinizde lekelenmeler olabiliyor. Herkeste değil tabii, bu biraz da genetik. Onun için %50 faktörlü, yani 50 faktörlü bir güneş kremi mutlaka kullanın. Ben evdeyken açıkçası kullanmıyorum. Bazı uzmanlar kullanın falan diyor. Ama dışarı çıktığım zaman mutlaka sürüyorum. Ben bu Avene mı diyor? Avène'nin 50 faktörlü kremini kullanıyorum ve çok memnunum. Hemen cildinize yediriyorsunuz ve hemen cildiniz o ürünü emiyor, öyle diyeyim. Yani böyle maske gibi kalmıyor. Onun için severek kullanıyorum. Evet, bugün bu kadar. Başka da bir şey kullanmıyorum. Kullandığım ürünler bu kadar. Tabii ki de daha fazla <laughs> ürünlerim var ama haftalık kullandığım ürünlerim bu kadar. Şimdi kendime geldim. Gerçekten şu an rahatladım. Üstümden bir ağırlık kalktı gibi. Her cilt bakımından sonra böyle <laughs> oluyor bende. Arya'yı da yatırdım. Arya kalkmadan ben de biraz dinleneceğim. Bütün işlerimi de bitirdim zaten. Ben hep böyleyim. Sabah erkenden kalkıp bütün işlerimi bitirir. Ondan sonra bütün gün bana kalmış olur. Böyle daha kendimi iyi hissediyorum. Bugünlük bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sayfamda Almanya'da yaşam, günlük vlog, çocuklu vloglar, hamilelik sürecim ve birçok şeyi paylaşıyorum. Ve bu sıralar dediğim gibi her gün vlog çekmeye de çalışıyorum. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere.